Herkese merhaba. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün sizlerle Twisted serisinin yorumunu paylaşacağım. İlk önce hiç okumamış olanlar için, eğer aramızda öyle insanlar kaldıysa, birazcık serinin genel yorumunu yapmak istiyorum. Spoilersız bir şekilde. Seri yetişkin okurlar için arkadaşlar. Tam böyle yirmili yaşlarındaki insanların, otuzlu yaşlarındaki insanların hayatlarını anlatıyor bu kitaplar. Sizi yüksek ihtimal yirmi yaşında okuyacağınız kadar mutlu etmeyecektir. Yaş uyarısını da yaptığımıza göre artık seriden bahsetmek istiyorum. Seride dört kızımız var arkadaşlar. Genel olarak serinin gidişatı bu dört kıza bağlı. Birinci kitapta baş karakter kadınımız Eva, ikinci kitapta Bridget, üçüncü kitapta Jules, dördüncü kitapta da Stella. Üniversiteden beri arkadaşlar. Ve bunların yanında Playboy normalde diyebileceğimiz ama işinde gücünde <laughs> yakışıklı, sert erkeklerimiz var. Onlar da birinci kitapta Alex, ikinci kitapta Rhys, üçüncü kitapta Josh ve dördüncü kitapta Kristen. Bu kitaptaki karakterlerimizin birbirleriyle ortak noktaları olsa da kitaplarının içlerinde birbirleriyle ilgili olaylar dönse de bu olaylar asla ön plana çıkan olaylar değil. Genel olarak hangi kitapta hangi karakter varsa onların ağzından anlatıldığı için her şeye onların cephesinden bakıyorsunuz ve diğerlerinin cephesinden bakamıyorsunuz. Sadece şöyle bir güzelliği var ki devam ettikçe seriler diğer karakterlerle ilgili ufak tefek şeyler duyuyorsunuz. Bu beni çok mutlu etti öncelikle, çünkü ben karakterlerle serilerde çok bağ kuran bir insanım. Yani birinci kitapta hangi iki ana karakter varsa ben diğerlerinde de onları görmeyi çok seviyorum ve merak ediyorum. Sonrasında ne oldu şeklinde. Kitapları ayrı ayrı okuyabilirsiniz. İşte atıyorum Çarpık Nefret'in konusu bana daha güzel geldi. Nefretten aşkayı anlatıyormuş. Diğerleri benim de çok ilgimi çekmedi diyorsanız Çarpık Nefret'i de sadece başlı başına okuyabilirsiniz. Ama bunu önermem. Çünkü o kitapta önceki kitaplardaki karakterlerden bahsedilirken bence bazı yerlerinde sıkılırsınız. Sırayla okursanız Çarpık Aşk, Çarpık Oyunlar, Çarpık Nefret ve Çarpık Yalanlar olmak üzere daha mutlu olacağınıza inanıyorum. Özellikle bir ve ikinci kitabın arasında bir zaman geçişinden ötürü kitabın yarısı bir ve iki olarak ikiye ayrılmıştı mesela. Bence birinci ve ikinci kitap arasında mesela sırayla okunsa daha da keyif alacağınıza kesinlikle eminim. Diğerleri için aynı şeyi söyleyemiyorum. Hatta benim Neyse, bunda spoilerlı kısımdan bahsedeyim. Spoiler vermeden ancak bu kadar anlatabiliyorum. Seri genel olarak dediğim gibi güzel bir seri. Yazar bir şekilde kendini okutan bir yazar. Konular bile ilginizi çekmese, beğenmeyeceğinizi daha iyi iddia etseniz. Kitapları maksimum iki gün elinizde kalıyor. İkinci güne bitmiş oluyor. Kitaplığınızın olmazsa olmazları bu kitaplar diyemem. Ama alırsanız da aşırı böyle pişman olacağınızı sanmıyorum. Özellikle de Martı Yayınları'nın bu seriyi çok güzel bastığını düşünüyorum ve kitaplıkta da çok güzel durduğuna inanıyorum. Şimdi okumayanları videomla uğurluyorum. Okuduktan sonra seri hakkındaki detaylı yorumları merak ediyorsanız tekrardan bu videoyu sizleri bekliyorum. Şimdi arkadaşlar spoilerlı kısımlara gelirsek, tek tek gidecek olursak Çarpık Aşk'ta Alex'i övdüğünüz için bir tık sinirlendim. Çünkü okurken Alex'e sinir olmaktan bir hal oldu. Bir de diğer kitaplarda erkek karakterleri yazarın nasıl yazdığını anlayınca daha sanırım gözüme battılar. Ama Alex benim başta çok gözüme battı arkadaşlar. Eva'nın eski erkek arkadaşından Alex'in ne farkı vardı? Yani sırf şiddet ortada yok diye biri hayır dediği halde onun için bir yıl boyunca peşinden koşmanız, hediyeler falan alıp onu rahatsız etmeniz okey mi yani? Ya yazarın da açıkçası bunu onayladığını düşünmüyorum. Çünkü kendisi de böyle karakterler yazdığını söylüyor ve ona göre de uyarılar koyuyor. Bu kitap harika bir kitap arkadaşlar. Ama bunun içerisinde toksiklik olduğunu bilirseniz, böyle aşk hayalleri kurmazsanız ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. Yazarın sizlere başındaki notunu okumak istiyorum. Bana yıllar boyunca destek veren anneme, anne eğer bunu okuyorsan hemen kitabı kapat, seni ömür boyu korkutacak sahneler var. Keşke bu toksiklik uyarısını spoilersız kısımda verseydim. Neyse artık geçti, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Alex'ten çok Eva'yı sevmemin sebebi o bir yıllık süreçte Eva'nın dayanmış olması. Kitaptaki hiçbir kadın karakter bu kadar dirayetli değil arkadaşlar. Benim aralarında en sevdiğim karakter bu yüzden Eva oldu. Affetmeden bekleyebilmesi gerçekten beni o kadar mutlu etti ki size anlatamam. Alex'e ben kızmadım. Hatta Josh'un ileriki kitaplarda olayları çok fazla abarttığını düşünüyorum. Ve Alex gerçekten sonrasında mükemmel bir değişim yaşıyor karakter açısından, karakter gelişimi açısından. En sevdiğim karakterlerde diyebilirim. Serinin de en beğendiğim kitaplarından biri oldu. En beğendiğim kitabı hangisi bilemiyorum. Çünkü gerçekten konu bakımından kendimi çok yakın hissettiğim kitaplar olmadı. Ama sanırım bir tık önde olabilirler. Çünkü dediğim gibi Eva aralarında en sevdiğim. Diğer kitaplarda Eva'nın olduğu kısımlar geldiğinde çok mutlu oluyordum. İkinci kitapta erkek karakterimiz Rhys'in diğerlerine nazaran bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum karakter olarak. Ama Bridget da çok asil bir insan. Gerçekten yani asla olamayacağım asillikte bir insan. Karakter bakımından çiftimizi çok sevdim diğerlerine göre. Burada da beni konusu sarmadı. Böyle işin içerisine kraliyet falan girince ben diğer kitaplarda öyle şeyler olmadığı için bu kitap bana daha çok kraliyet temalı bir seriye aitmiş gibi hissettirdi. Diğer kitaplar da tıpkı bunun gibi kraliyetin içerisinde geçseydi daha çok beğenirdim gibi geliyor. Şimdi bunu dediğime inanamayacaksınız ama Çarpık Nefret benim seride en sevmediğim kitap olmuş olabilir. Ben Josh ve Jules'ın diğer kitaplarda çok fazla iyi yansıtılamadığını düşünüyorum. Diğer kitaplarda okuduğumda ikisini sevmezken bu kitaplarda okuduğumda biraz olsun sevebildim. Ama olmamış arkadaşlar gibi geliyor bana. Ve Josh'a çok kızdım. Çok saçma hareket etti. Abi zaten istediğin şeyi yapmış kadın. Daha ne yapsın? Senden bir şey gizlememiş, seni korumak için bir şey yapmış. Bunu da hemen sana söylemiş ardından hallolunca. Daha ne yapabilir? Ne güven kırması. Onun haricinde Josh karakterinin de şu kitaplarda, diğer kitaplarda ziyan olduğunu düşünüyorum. Çok kötü bir karaktermiş veya ezik bir karaktermiş gibi yansıtılıyor. Ama Josh arkadaşlar doktor ve diğer insanlara karşı çok nazik olarak anlatılıyor bu kitapta ve kardeşine karşı da çok nazik olarak anlatılıyor. Bence bu şekilde de ön plana çıkmalıydı. Josh ve Jules arasında öyle bir bağ var ki sanki Josh'un üzerine yapışmış bir süre sonra o imaj. Oysa ki ben Josh'un diğer tarafını daha çok sevdim ve herkese güzel davranan Josh'un Jules'a da başta o kadar kötü davranması beni çok irrite etti. Yani gerek yoktu bence bu kadarına diye düşünüyorum. Jules da mesela aşırı uçuk kaçık bir karakter olarak diğer kitaplarda çok fazla gözüküyor. Özlerini çok iyi yansıtamadıklarını düşünüyorum bu çiftin, serinin genelinde. Ve son olarak Çarpık Yalanlar. Şimdi buna da inanmayacaksınız ama bu da benim bir sonraki en sevmediğim kitap olabilir. Sevmememin sebebi arkadaşlar Stella biraz daha içine kapanık bir insan ve diğer kitaplarda çok fazla göz önüne çıkamadı. Kristen deseniz zaten üç yerde falan geçiyor. Sadece böyle işler çözülecekken Kristen geliyor. Ama ikisi burada kendi içlerindeyken, yani kendi ağızlarından kısımlar anlatılıyorken çok fazla yazı fark ettim. Normalde yazar diyaloglarla bunları aşırı yumuşatır ama burada da konuşmaları çok az gibi geldi bana paragraflara göre. Bana öyle gelmiş olabilir. Okuduğum belki kitaplardan kaynaklı olmuş olabilir. Yani çok fazla akıcı kitap okudum bu sıralar. Hani onlar aşırı akıcı olduğu için bir anda bunu okuyunca paragraflar fazla uzun gelmiş de olabilir. Tamamen kişisel görüşüm o yüzden. Bazı yerlerde konuyu da çok uzattığını düşünüyorum. Şuraya kadar Kristen ne yapmış, ne olmuş diye merak etmekten bir hal oldum. Ve bu merakım artık şöyleydi yani. Lütfen artık söyleyebilir misiniz? Ne yapmış olabilir en kötü? Kitap boyunca o gerilim boş yere hissedilmiş diye düşündüm bir süre sonra. Bu kitapta sevdiğim tek şey vardı ki o da tüm karakterlerin sonunda nasıl bir hayata kavuştuğunu görmek. Eva ve Alex'in ikizleri olmasına o kadar sevindim ki çok güzeldi arkadaşlar. O sahneler için tekrardan bu kitabı okurum. Ama dediğim gibi çift bakımından aşırı sevmedim. Bence çift yoğunluğu açısından ikinci kitap ve birinci kitap, hatta üçüncü kitap daha yoğunluktaydı. Aa, bu arada arkadaşlar dördüncü kitap konusunda şunu söyleyeceğim. Çarpık Nefret'le arasında bir bağ kurulacak sandım. Jules'la Kristen sayesinde. Jules üçüncü kitapta Kristen'la bir anlaşma yapıyordu. Ben o anlaşma üzerinden Stella ile aralarında bir şeyler olacak diye umut ettim. Bunun olmaması beni bir tık hayal kırıklığına uğrattı. Keşke oradan ilerleseymiş yazar diye çok söyledim kendi kendime. Ama sanırım bunların ayrı ayrı da okunmasını istediği için net olarak bir bağ kurmak istememiş aralarında diye düşünüyorum. Ama ben olsaydım böyle mi yapardım? Asla. Kesinlikle Jules'ın bu kitaba girmesini ve işleri karıştırmasını çok istedim. Belki o zaman kitap birazcık daha hareketlenebilirdi. Seriyi okuduğuma pişman değilim. Genel olarak gerçekten çok beğendim. Yazar diyaloglar bakımından çok iyi. Yani aslında konuları veya kitapları çok iyi değil. Diyalogları çok güzel bir şekilde kullanıyor. Ben o yüzden kendini okuttuğuna inanıyorum. Eğer diyorsanız ki ben Reading Slump'a girdim, Cennet kitap okuyamıyorum, seri okumak istiyorum ama bir şekilde de olsa. Öyleyse kesinlikle Çarpık serisini sizlere gönül rahatlığıyla önerebilirim. Benim bu seri hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bu seri hakkındaki yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha fazla bu tarzda seri videoları, yorumları istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, okuduğum kitaplardan anında haberdar olabilmek için görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.